Canlar selamlar. Hepiniz hoş geliyorsunuz. Bu canlı yayının hepimize hediyeleri, mucizeleri nelerdir diyelim. Şöyle bir ekranımı ayarlamaya çalışayım. Neler mümkün kolaylıkla diyelim. Herkese selamlar. Bu canlı yayının hediyeleri nelerdir? Sanırsam ayarladım gibi YouTube'da da Instagram'da da canlı yayındayız. İki tarafta da hepimize geçmiş olsun. Dünkü yaşanan olaylardan dolayı Allah kolaylık versin. Hem olayın içindeki kişilere hem de hepimize. Bundan daha iyi nasıl olur? Bundan daha iyi nasıl oluru biz kötü durumlarda, kötü diye tanımladığımız durumlarda da soruyoruz. Yani içinde bulunduğumuz olumsuz bir durum olduğunda bundan daha iyi nasıl olur dediğimizde daha iyisine kendimizi açıyoruz canlar. O yüzden e, bazen bunu karıştırabiliyorlar. İşte ya nasıl biz bundan daha iyi nasıl olur diyoruz, nereye diyoruz bundan daha iyi nasıl oluru? Ondan sonra e, olumsuz bir şey yaşadığımızda ne alaka bundan daha iyi nasıl olur derseniz eğer, olumlu da kullanıyoruz, olumsuzda da kullanıyoruz canlar. Mesela yediğim en güzel yemek dediğimizde Yaradan diyor ki tamam diyor, karara vardın, sınırladın, en güzel yemek bu, daha güzeline gerek yok. Yediğim en güzel yemek bundan daha iyi nasıl olur dediğimizde daha iyisini kendimize açmış oluyoruz. Neydi hikaye? Sorular, sorduğumuz soruların cevapları bize her zaman geliyor. Nasıl mı oluyor? Nasıllar Yaradan işi. O yüzden olumsuz bir durum yaşadığımızda da bir teşekkür ettim. Bidino, bidino, bidino diye söylüyoruz ya. Bundan daha iyi nasıl olur dediğinizde canlar, içinde bulunduğum durum bundan daha iyi nasıl olur demiş oluyorsunuz. Yani olumsuz bir şey yaşadığımızda iki tane seçeneğiniz var. Ya tüh tüh vah vah diyeceksiniz, sınırlayacaksınız. E, enerjinizi düşüreceksiniz. Frekansınızı düşüreceksiniz. O zaman o düşük frekansla, düşük enerjiyle, sınırlamayla çekimler ve yaratımlar düşük frekansta olacak. Hep bunu böyle söyledik ya, yani işte olumsuz şeyler de hep üst üste geliyor. Niye? Frekansını yükseltmeyi seçmedin, düşükte kaldın, sürekli arka arkaya olumsuz çektin diye. Ve yıllarca biz bu sorunun tam tersini sorduk. Başıma daha kötü ne gelebilir ki? Dedik, Yaradan da gösterdi. İşte dedi ki al bu gelir, al bu gelir, al bu gelir diye. Sorduğumuz soruların cevapları her zaman gelir canlar. Lütfen buna dikkat edin. Ağzınızdan çıkanlara dikkat edin, düşündüklerinize dikkat edin, konuştuklarınıza dikkat edin. Her zaman gelir. Başıma daha kötü ne gelebilir ki dedik, geldi. Allah'ım neden ben, neden ben, neden ben, neden ben dedik. Yıllarca gösterdi. Merak ederseniz ve bu şekilde sorarsanız neden, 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 neden görürsünüz. <laughs> Nedenini görürsünüz. Böyle sanki imalı söylüyormuşum gibi oldu ama değil.
Gerçekten görürsünüz. Yani sistem gösterir. O yüzden biz neden yerine nasıl, yani bu durumun ötesine nasıl geçebilirim? Bundan daha iyi nasıl olabilir? Ee, nasıl zayıflayabilirim? Nasıl kendim olabilirim? Ya da hafif fit beden için neler mümkün? Bolluk bereket için neler mümkün dediğimizde ya ben kiloluyum, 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 kiloluyum sınırlıyoruz ya ve katılaştırıyoruz. Katılaştırdığımız için de yaratılıyor ya, tezahür ediyor ya. Yani şu kiloluyum sınırlamasından, sınırlama bakış açısından ve yargıdan çıkmayı seçerek farklı bir şey yapmış oluyorsunuz. Einstein'ın dediğini yapmış oluyorsunuz. Delilik diyor hep aynı şeyi yapıp farklı sonuç beklemektir. Hep aynı kiloluyum, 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 kiloluyum alanında kalmak yerine nasıl kilo verebilirim? Bunun için neler mümkün? Dediğinizde sonsuz olasılıklar çalışmaya başlıyor. İlişkim kötü, ilişkim kötü, ilişkim kötü, ilişkim kötü. Evdeki adamdan bir hayır gelmiyor, evdeki adamdan bir hayır gelmiyor, evdeki adamdan bir hayır gelmiyor diye katılaştırmak yerine, sınırlamak yerine katılaştırıyoruz ve yaratılıyor. Açığa çıkıyor içimizdeki yaradan aracılığıyla, içimizdeki güçle sürekli yaratımlarda bulunan sonsuz varlıklarız biz, değil mi? Bunun yerine nasıl daha güzel bir ilişkiye sahip olabilirim? Yani kurduğunuz cümlelerin içinde soru var mı, buna bakın. Eğer katılaştırma varsa, eğer kalıplaştırma varsa, bakış açısı varsa, yargı varsa sırf o bakış açısından ve yargıdan işlevsel oluruz ve bunlar yaratılır canlar. Bakın küçücük dokunuşlar tüm hayatınızı değiştirir. Ve soru soruyorken sadece soracaksınız, bırakacaksınız. Beklentiye girmeden, nasılına karışmadan. Nasıl mı olacak? Nasıllar yaradanın işi, nasıllar sistemin işi. Kitapta biliyorsunuz Hey Sen Bir Mucizesi bu ilmi çok ayrıntılı anlattık. Videolarla uygulayın dedik. Uygulayın, sorular sorun, günlük sorular sorun. Ne diyorduk? Bugünün hediyeleri nelerdir? Bu durumun ben ötesine nasıl geçebilirim? Tüm hayatım bundan daha iyi nasıl olur? Gibi her şeyle ilgili bolluk bereket için neler mümkün? Bolluk bereket dedik. Nereye bağlıyoruz? Yarın akşam inşallah Köln'deyiz. Neler mümkün? İlk defa düzenliyoruz. İlk defa harika bir atölye düzenliyoruz. Muhteşem bir katılım da var. Muhteşem bir enerjimiz de var. Aslında burada buluşmak hikaye. Buluşmak, birbirimize katkı olmak. Yarın akşam inşallah saat yedide atölyemizde Bolluk Bereket Atölyesi'yle ve aynı zamanda Hey Sen Bir Mucizesin kitabımızın imzası ve söyleşisiyle sizinle Köln'de bir arada olacağız. yedi ile dokuz buçuk arasında olacak etkinliğimiz neler mümkün diyelim. Buluşmamız için neler mümkün. Ertesi günde cumartesi günü bıdır bıdır konuşan zihinleri susturacağız, kafaları boşaltacağız. Bıt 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 yapan zihni susturacağız, temizleyeceğiz. Neyle temizleyeceğiz? Access Bars'la temizleyeceğiz. Ee, Pazar günü de yüz gereceğiz. Ya hocam nasıl yüz gereceğiz? Access Energetic Facelift. Çok fazla biz ilanlarını, tanıtımları, reklamlarını yapmıyoruz sosyal medyada. Before after aslında bir sürü değişimler var, fotoğraflar var ama Instagram'da e, Filtrelerle koyduğu için insanlar, Photoshop'larla koyduğu için insanlar, Instagram bu tip paylaşımları aldatmaya yönelik hareket olarak algılıyor ve çok fazla izin vermiyor. Yargılıyor yani Instagram. Biz de hediyeleri nelerdir diyoruz. Çok fazla paylaşmıyoruz ama gerçek enerjiyi gören zaten geliyor. Geçen hafta sonu İstanbul'da yapmıştık. İşte bu hafta sonu Köln'de yapacağız. Kasım ayında Stuttgart'ta yapacağız. İzmir'de yapacağız. Farklı farklı sizinle buluşmaya devam ediyoruz. Neler mümkün? Bundan daha iyi nasıl olur? Onun haricinde şu an ülkemizde yaşananlarla ilgili, dünyada yaşananlarla ilgili, gezegenlerde yaşanan, yaşanan, gezegende yaşanan, gezegenler de var tabii, evrende yaşanan durumlarla ilgili e, olumsuz bir şeyler açığa çıktığında lütfen enerjinizi daraltmayın. Korku en büyük çeldirici implanttır. E, teta frekansında e, beyin dalgalarımız yavaşlıyor, yaradanla, sistemle, sezgilerle, ilahi akışla bağlantıya geçiyoruz. Teta frekansında biz bir eğitimde auramızı ölçtük. Dowsing çubuklarla bin, binlerce metrekarelik büyük salondaydık. O salon kadar oldu aura. Çok enteresan. Salon kadar çıktı auramız. Sonra karşımızdaki kişiye dedik ki korktuğun bir şey düşün. Dediğimiz an o salon kadar olan aura, o kadar genişlemiş enerji alanı beş santim on santime düştü. Kapandı hemen. Çubuklar direkt kapandı. Yani korku en büyük çeldirici implanttır. Olumsuz bir şeyler açığa çıktığında hemen enerjinizi daraltıp kapatmayın. Zaten her şey tekamül. Zaten her şey dönüşüm. Zaten siz frekansı düşürdüğünüzde orada size katkı olan bir şey yok. Tam tersi, bir de korkudan işlevsel olduğumuza yaratıyoruz. Korktuğumuz her şey bir şekilde başımıza geliyor. Jung'ın dediği gibi korkularımız en güçlü arzularımız. Bir şekilde onların yaratılması için enerji yollamış oluyoruz. Bunun yerine genişletin enerjinizi. Baktınız bir kaos ortamı var. Etrafınızda otopark dubaları gibi bariyerler olduğunu düşünün. Hadi gözlerinizi kapatın. Baktınız sıkışmış bir enerji var. Ama gezegende, ama sizin özel hayatınızda, ama aile ortamında fark etmez. Hadi şimdi yapalım, deneyime dönüştürelim. Gözlerinizi kapatın. Etrafınızda otopark dubaları gibi bariyerler olduğunu düşünün. Ve bu bariyerleri yeryüzünün derinliklerine kadar indirin, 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 indirin. Daha da indirin, daha da indirin, daha da indirin. Ve bulunduğunuz alan kadar her yöne genişleyin, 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 genişleyin. Dünya kadar her yöne genişlediğinizi düşünün. Evren kadar her yöne genişleyin. Evrenin de ötesine genişleyin, daha da genişleyin, daha da genişleyin, daha da genişleyin. Her zaman enerjinizi genişletin. Bunu bir şey görerek yapmanız gerekmiyor. Oluyor olmuyor diye düşünmeniz gerekmiyor. Sadece genişlediğinizi düşünmeniz yeterli. Nereden anlarsınız olup olmadığını? Hemen enerjiniz hafifler.
Size ağır gelen duygu, düşünce, hislerden özgürleşmeye başlarsınız. O yüzden biz deriz ki her zaman için enerjinizi genişletin. Daha da genişleyin, daha da genişleyin, daha da genişleyin. Ve baktınız böyle bir kaos ortamı var. Zihne girdiniz, korkuya girdiniz, endişeye girdiniz. Demek ki illüzyona kapıldınız. Hemen kendinizi yakalayın ve başlayın şimdi sormaya. Bundan daha iyi nasıl olur? İçinde bulunduğun durum bundan daha iyi nasıl olur? Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Hayatın tümü bana kolaylık, neşe ve ihtişamla gelir. Sonra zihin susmuyor. Ne yapacağız? Hadi bakalım. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Her şey göründüğünün tersidir. Hiçbir şey göründüğünün tersi değildir. Kilit de benim. Kilit de benim, anahtar da benim, kilit de benim, anahtar da benim, kilit de benim, anahtar da benim. Ben kilidim, bedenim anahtar, bedenim kilit, ben anahtar. Bütün kilitler açıl. Bundan daha iyi nasıl olur? Ve şu an üzerimize aldığımız korku, endişe, kaygı, düşük frekanslı enerji bize ait değil. Bize ait değilse niye üstümüze alıp bunları taşıyoruz, bir de yaratılmasına izin veriyoruz? O zaman ne yapacağız? Kaynaklarına sevgiyle göndereceğiz veya bilinç ekleyerek kaynaklarına göndereceğiz. Hadi bakalım, bu kime ait, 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 bu kime ait. Bu kime ait dediğimiz an zaten hafifleriz, rahatlarız. Bu kime ait, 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 bu kime ait. Şimdi diyorsunuz ki bilinç ekleyerek kaynaklarına gönderiyorum. Bundan daha iyi nasıl olur? Oh, çok şükür. İşte bu yüzden her şeyi bir seçim diyoruz. Bak, birkaç dakika frekansımızı yükseltmeyi, enerjimizi genişletmeyi seçtik. Hemen hafifledik, rahatladık. O zaman yükselmiş frekansta çekimler ve yaratımlar ona göre oluyor. Düşük frekansta korkuda kalmayı seçtiğimizde çekimler ve yaratımlar ona göre oluyor. Bu kadar basit. Bunları çok daha pratik bir hale getirmek için işte biz Bars'ı kullanıyoruz. Diyelim ki zihni susturamıyoruz.
Bir dakika.
Diyelim ki zihinden özgürleşemiyoruz. Bars'ı kullanıyoruz. İşte biz bir günlük Bars eğitiminde iki tane Bars seansı veriyoruz, iki tane alıyoruz. Dört seansla beraber daha ilk seansı itibariyle kafa gidiyor, boşluk, dinginlik, bunu deneyimliyoruz. Bir resetleme deneyimliyoruz. Sonra o, o gün boyunca, bir gün boyunca o dört seansla beraber inanılmaz kuş gibi hafifliyoruz. Sonrasında da katkı talep eden herkese biz bu seansları yapabiliyoruz. Cumartesi Köln'de bunu deneyimleyeceğiz. Pazarda Facelift'te bedenimize gençleşme enerjilerini çalıştıracağız. Yarın akşam da Köln'de bolluk bereketle ilgili bakış açılarınızı, yargılarınızı, atalardan gelen aktarımları, karmik gelen blokajları, birçok şeyi temizleyip alanımızı genişleteceğiz. Hem bolluk bereket atölyesiyle bolluk bereketi açılmanın atölyesinin çalışmalarını yapacağız. Hem de Hey Sen Bir Mucizesin kitabıyla da sizinle buluşacağız. Hep beraber buluşmamız için neler mümkün canlar. Katkı olsun, mucizeler aksın.